Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarımızla aramızdaki olan sevgiyi, huzuru daim etmek ve hiçbir şekilde bozulmamasını sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendimizi düşmanlarımızdan korumak için fiili şekilde ve ruhani şekilde yapılan bir işlemdir. Bu işlemle çevrenizdekilerin size zarar vermesini, yaptığınız işlere engel olmasını ortadan kaldıracak bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşır, elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.